Ne zamandır sohbet edemiyoruz seninle. Bir boşluk yakalayınca geleyim dedim.
Tabii kuzen. Şirketteyim ben. Gel, bekliyorum.
Tamam o zaman yarım saate kadar oradayım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba Yıldız abla.
Merhaba.
Ya ne oluyor? Niye geliyor şimdi?
Ya bilmiyorum. Arada sohbet ederiz biz onunla ama hiç benimle özel olarak konuşmak için gelmemişti. Ben de merak ettim şimdi.
Ben Gelikçi'ye gidiyordum da sonra sana uğrayayım dedim. Konuşmak için.
Müsait değilim, dışarı çıkıyorum.
Tamam, ben gideyim o zaman. Özür dilerim. Yıldız abla, bir kusurum mu oldu?
Yo, nereden çıktı şimdi?
Bilmiyorum. Eğer öyle bir şey varsa söyle olur mu? Telafi etmeye çalışırım.
Olursa söylerim.
Aslında gelinimi görmeni çok isterim Yıldız abla. Eğer işin acil değilse...
Eminim güzeldir Feride. Sana yakışır, ben de beğenirim, merak etme.
Tamam. Ben seni tutmayayım o zaman. Sen geç kalma.
Görüşürüz sonra.
Bu Yıldız'ın durumları karıştırmayacağından emin misin?
Ya dur bir sakin ol. Hele bir gelsin. Belki de ekmeğimize yağ sürecek.
Çok az zamanımız kaldı Tunç. İşimizi bozmasından korkuyorum. Yeni bir duruma adapte olamayız 2 günde.
Merhabalar. Müsaitseniz kuzenimi çalmaya geldim.
Gel Yıldız gel. Siz tanışıyordunuz değil mi?
Tabii, ne haber Eylül?
İyidir Yıldız, hoş geldin. Ben sizi yalnız bırakayım o zaman. İki kahve söyleyeyim mi size?
Vallahi harika olur.
Görüşürüz.
Gel Yıldız'ım otur şuraya. Evet. Bu güzel ziyareti neye borçluyuz bakalım? Umarım kötü bir şey yoktur.
Aslında var Tunç. Ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama... bence kesinlikle Selim'le Feride'nin arasında bir şeyler var.
Yok artık. Ne diyorsun sen Yıldız?
Biliyorum sana da saçma geliyor ama... ben düşünmekten günlerdir kafayı yedim.
Emin misin peki?
Ya duymadın mı? Şirkette Selim Feride için kavga etmiş.
Ya duydum da arkadaşını korumak istemiş olabilir.
Tabii, önce ben de öyle düşünmüştüm. Ama sonra o kadar çok şey arka arkaya geldi ki... parçaları birleştirince...
Tunç, Feride'nin doğum günü gecesini hatırlıyor musun? Hani bu Selim geldi.
Hı.
İçti içti kafayı buldu, abuk sabuk konuşmaya başladı. İşte o gece o kadar çok bunları sıkı fıkı gördüm ki.
Doğru. Ben de birkaç kez dışarıda baş başa konuşurlarken gördüm.
Babam da görmüş kaç kere.
İyi de bunlar kesin kanıt sayılmaz ki.
Evet. Ben de öyle düşünüyordum. Ta ki Selim'in fotoğrafını Feride'nin çekmecesinde bulana kadar.
Hadi canım.
Tunç, evlenmek üzere olan bir genç kız neden arkadaşının fotoğrafını çekmecesinde saklasın?
Bunlardan Cüneyt'e bahsettin mi peki?
Ha, bahsettim ama Feride'ye toz kondurmuyor ki.
Tabii canım. Söz konusu Feride olunca kimse toz konduramaz. Ne de olsa bu ailenin çok emeği geçti o kızda.
Vallahi ne hesaplar yapıyor bilmiyorum ama ikisinin arasında kesinlikle bir şey var.
Kemal, ne işin var senin burada?
Seni bekliyordum Bahar.
İyi ki geldin.
Kızmadın mı geldim diye?
Kemal, ben sana kızamam ki. Ben seni çok özledim. Ben seni çok seviyorum.
Sevmiyorum derken yalan söyledin yani. Ben sandım ki bitti deyince...
Yalan söyledim.
Yalan mı? Neden? Bahar, çok korktum. İlk defa korktum Bahar. Seni kaybetmekten çok korktum. Biliyor musun? Ben gözlerimi kapadığımda seni görüyorum. Çok aşığım Bahar sana. Çok aşığım.
Kemal, ben de sana aşığım. İyi ki geldin. İyi ki.
Aşkımız açamamış bir gül gibi,
Gitmem gerek.
içimi sızlatır,
Nereye?
kaderi utandırır.
Gitmem gerek Kemal.
Hikayemiz yarım kalmış bir an
Gitme Bahar, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Kemal.
gibi,
Ama gitmem lazım.
kayıp gitmiş hayaller elimizden.
Eğer beni seviyorsan sen gel.
Neden Bahar?
İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile, ikimize yazık etmem bu defa
Anlatacağım Kemal. Her şeyi anlatacağım. Beni gerçekten seviyorsan gel.
Bahar!
ben alışamam artık sensizliğe.
Bahar! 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 Bahar!
Niye ya? Niye?
Aşkım ne oluyor?
Çıkmam lazım.
Kemal, dinlenmen lazım.
İyiyim ben.
Çok sarhoştun dün. Kendine gelmedin daha.
Çok iyiyim Handan, merak etme.
Nereye peki? Nereye gidiyorsun?
Anlayacağın tıkandım kaldım Tunç. Kimden yardım isteyeceğimi bilemedim. O yüzden sana geldim akıl almak için.
Zor bir durum tabii. Mantıklı olmak lazım. Sen şimdi Cüneyt'in ablası olarak kardeşini korumaya çalışıyorsun. Tabii agresifleşebilirsin. İstersen ben bir konuşayım Cüneyt'le.
Gerçekten yapar mısın?
Tabii. Cüneyt benim de kardeşim sayılır.
Ay Tunç sağ ol. Bana senden başka kimse yardım edemezdi.
Merak etme. Ters bir durum olursa bunun üstesinden hep beraber geleceğiz. Umarım bizim paranoyamız değildir.
Keşke öyle olsa. Keşke.
Abla?
Merhaba canım. Ben de tam çıkıyordum.
Bana uğramadan mı?
Ya Yıldız düğün alışverişinden geliyor, çok yorulmuş. Ben de lafa tuttum biraz. Sana uğrayacaktı yani.
Tunç. Nefesini tüketme boşuna. Abla bak seni son kez uyarıyorum. Komplo teorilerini kendine sakla. Başkalarının kafasını karıştırma.
Cüneyt, bunu sana ispatlayacağım, göreceksin.
Sen neyin peşindesin abla? Feride masum. Onu da beni de rahat bırak.
Sen benim kardeşimsin. Seni korumak benim görevim. Sen istesen de istemesen de.
İstemiyorum abla. Sen kendi hayatına bak.
Ben ne yapacağım Tunç? Benim bunu ispatlamam lazım. Selim buralarda mıdır?
Bilmem, sorduralım bir. Alo, Ahmet Usta Selim oralarda mı? Şimdi mi çıkıyor? Ha, anladım, izinliymiş. Tamam. Şimdi çıkıyormuş, izinli.
Tamam. Her şey için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Yıldız dur, nereye gidiyorsun?
Hafiye Yıldız iş başında. Selim, hemen şirketten çık. Yıldız peşinde. Onu Feride ile sevgili olduğunuza inandır.
Bahar? İyi misin?
Hı hı. İyiyim. Sağ ol, yok bir şeyim.
Derste de iyi görünmüyordun. Emin misin?
Kerem, gerçekten iyiyim. Sağ ol.
Gel, istersen biraz konuşalım.
Yok. Benim eve gitmem lazım. Görüşürüz.
Ben bırakayım seni.
Kerem sen zahmet etme şimdi. Ben giderim.
Ne zahmeti be kızım. Sen az mı toparladın beni? Bir eve bırakmışım çok mu? Yürü hadi yürü.
İyi. Tamam o zaman.
Arabam şu arka bahçede. Anlat bakalım kim bu?
Kim kim?
Kızım aşıksın belli. Onu anladık. Ama kime? Tanıyor muyuz bu şanslı adamı?
Alo Nazire abla. Feride eve geldi mi?
Yo, sana gelecekti, gelmedi mi?
Eve döndü mü diyorum, bana geldi, onu sormuyorum.
Yo, sana gelecekti. Seni alıp beraber gelinlikçiye gidecektiniz. Sen niye gitmedin?
Tamam anladım. Sonra görüşürüz.
Daha bekleyecek miyiz abla?
Yok, devam edelim.
Ne tarafa?
Şu adamı takip edin.
Allah Allah, ne oluyor bu kıza anlamadım ki.
Mehmet Kemal yine kaçmış. Ya ne yapacağım ben bunlarla Nazire?
Efendim Selim.
Feride? Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İşim vardı, hallettim, eve dönüyorum.
Ne evi bu saatte ya? Kalk gel hadi bir kahve ısmarlayayım sana. Hem sen heyecanlısındır şimdi, düğünden falan laflarız.
Yok sağ ol Selim. Şimdi gelinliğimi aldım. Eve bırakmam lazım onu.
Peki, bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Tamam sağ ol. Görüşürüz.
Tamam güzelim, tamam. Ben seni bekleyeceğim burada. Senin için izin aldım. Tamam, sen gelene kadar beklerim. Ya büyük gün falan anlamam ben. Bana ne canım sizin alışverişinizden? Ben seni özledim, görmem lazım. Tamam sevgilim. Tamam, görüşürüz canım.
Kesin Feride ile konuşuyor.
Ne yapıyorum ben ya? İstemiyorum seni dedi işte.
Kerem, her şey için çok teşekkürler. Ya senin de başını şişirdim, kusura bakma. Ama sanki seninle konuşmak biraz rahatlattı beni.
Hiç rahatlama. Git konuş. Sen aşıksın belli kızım. Adamı severken terk etmişsin resmen. Neden yalan söylediğini bile sormamışsın.
İyi de niye soracağım ki Kerem? Yani sorayım da o zengin züppenin gözünde kendimi daha da mı küçük düşüreyim? Güvendim ben ona. Hiç kimseye güvenmediğim kadar güvendim. Allah kahretsin. Çok salakmışım.
Saçmalama.
Tabii ki güveneceksin. Başka ne yapacaktın ki?
Kerem, eminim şimdi aptal diyordur benim için. Ben güvendim ona. Hiçbir şey saklamadım ben ondan. Düşünsene, babamdan bile bahsettim. Kaç defa sarılıp ağladım ben ona. İlk defa ben kendime birini açtım. Yani her şeyimi, tüm zayıflıklarımı, her şeyimi paylaştım onunla. Ne kadar salakmışım.
Çok güzelmiş bu, çok. Maşallah nazar değmesin ha. Feride, bir giysen de görsek kızıma.
Ay çok yorgunum Nazire abla.
Yorgunmuş ya, aşk olsun. Bir de ben görsem ya seni beyazlar içinde.
Ay hiç halim yok ama. Hem ya başına bir şey gelirse? Ay hiç giymesem.
Şu kadar da mı hatırımız yok ya? Ha? Herkes gördü, bir ben görmedim seni gelinlikle.
Tamam Nazoş'um. Asma sen suratını. Giyeyim.
Ay sen çok yaşa, sen bunu giy. Ben Zühre ablayı çağırayım. Çok güzel kız, çok güzel.
Bahar. Biliyorum sinirlisin, kırgınsın. Ama onunla konuşman gerek.
Yapamam Kerem. Beni böyle görürse kendini iyice önemseyecek. Buna izin veremem.
Selam. Ne haber Kerem?
İyidir, senden ne haber?
İyi ya, ne olsun işte. Ablacığım ben eve geçiyorum. Biraz zaten yorgunum.
Tamam, anneme söyle, ben daha sonra gelirim. Kerem'le bir şey konuşuyoruz.
Ha siz konuşun konuşun tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen.
Kader.
Ne var?
Dur lütfen. Kim o herif?
Kimden bahsediyorsun ya?
Kimden bahsettiğimi biliyorsun. Ablanın yanındaki herif.
Sana ne? Seni neden ilgilendiriyor?
İlgilendiriyor çünkü... İlgilendiriyor işte.
İyi o zaman. Merak ettiysen söyleyeyim. Ablamın yanındaki sevgilisi. Belki ismini merak edersin. Adı da Kerem.
Cüneyt dur oğlum ha.
Ne yapıyorsun oğlum? Sakın girme.
Ne oluyor? Neden?
Gelinliğini giyiyor. Aa, görmemen lazım, uğursuzluk getirir.
Yok artık, daha neler. Takmışsınız siz de bir uğursuzluğa. Bize bir şey olmaz. Siz burada bekleyin. Ben içeri gireceğim.
Cüneyt?
Feride, söyledik ama.
Gel artık. Yapacak bir şey yok.
Feride. Çok güzel olmuşsun. <laughs> Yalnız bir şey eksik.
Ya ama bu?
Her şeyin yeri dolar. Senin dışında.
Bunu asla kaybetmeyeceğim. E hadi artık çık Cüneyt. Düğüne kadar gelinlikte görmemen lazım. Uğursuzluktur. Hadi.
Feride. O kadar iyisin ki. Uğursuz hiçbir şey barınamaz yanında. Sevgilim neredesin? Hala mı? Tabii, o evde zebani çok. Çıkamazsın. Ama keşke gelebilseydin. Çok özledim seni. O adamın sana dokunduğunu bilmek bile delirtiyor beni. Sürekli az kaldı diyorum. Çok az kaldı. Kendimi böyle sakinleştiriyorum. Tamam canım, merak etme. Yarın yine aynı saatte bekleyeceğim seni burada. Şimdi kapat artık, kimse duymadan. Seni seviyorum. Hoşça kal.
Bahar. Bir kerecik kendine bir iyilik yap. Git konuş onunla.
Bilmiyorum Kerem. Neyse, her şey için sağ ol.
Önemli değil. Biz arkadaşız. Okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya sen gitsene artık. Ablam seninle görüşmek istemiyor. Anlamıyor musun?
Kader, sen içeri gir ablacığım.
Ben gitmesini kendisine söyledim ama.
Kader, içeri gir dedim.
Abla.
Niye geldin Kemal? Ne işin var senin burada?
Sana gelmedim. Berat'a uğradım. Geçiyordum buradan. Seni tanıdığımı zannetmiştim ben.
Öyle mi? Ne demek şimdi bu?
Başka türlü sanmıştım seni. Herkesten başka. Ama sen
Ama ben ne Kemal'a? Ama ben ne?
hiç. Hiç.
Kemal. Söylesene. Gerçekten niye geldin ha? İstersen konuşabiliriz.
Olabilirdi. Sen de diğerlerinden farklı olsaydın konuşurduk. Sen sandığım kız olsaydın konuşabilirdik. Ama sen de herkes gibiymişsin. Değmez misin Bahar? Değmez.